Merhaba arkadaşlar, Korkukolik'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Antrum filmini inceleyeceğiz. Antrum, The Deadliest Film Ever Made. Yani en öldürücü film şu ana kadar yapılmış olan. Şimdi ilk önce bu filmi size nasıl öğrendiğimi söyleyeyim. Birkaç yıl önce ben gene korku filmlerine çok hayranken ama koleksiyon böyle fazla, arşiv içine fazla girmemişken birkaç arkadaş bana demişti ki Antrum'u izledin mi? Biz işte bir arkadaşla izleyeceğiz ama korkuyoruz, izleyemiyoruz. Sen izle, ondan sonra bize nasıl olduğunu söyle, biz ona göre izleyeceğiz falan. İyi, ben de tamam dedim falan, izleme listeme aldım. Ama unuttum izlemeyi. <laughs> Bayağı böyle bir iki yıl falan geçti. Hatta bayağı geçti. Daha ilk defa geçen hafta mı, bu haftanın başında mı ne izledim? Filmin bu kadar çok korkunç bir atmosferi olmasının bir sebebi var. O da şu ki film aslında bir belgesel tadında. Yani belgesel ve normal film olarak ikiye ayırmak bu film mümkün. Filmin başlangıcı ve son tarafı tam olarak belgeselden oluşuyor. Belgeseller şunu anlatıyor. 1979 yılında Antrum isimli bir tane film çekilmiş ve gösterime sunulmuş. Ama sinemada bu filmi izleyenler yanmış. Daha doğrusu direkt sinema salonu yanmış ve daha sonra araştırma ekibi gelip öğrenmiş ki ateşlerin seyircinin koltuklarından başladığı ortaya çıkıyor. Ve bununla birlikte izleyen birkaç kişi ölüyor. Hatta festivallere gönderiliyor. Festivaller kabul etmiyor, reddediyor filmi. Ve hatta giden <laughs> festivallerdeki filmi izleyen kişiler de ölüyor garip şekillerde. Mesela atıyorum bir okyanus kıyısında normalde olmaması gereken bir balığın üstüne düşüyor izleyen birisi falan. O şekilde hayatını kaybediyor. Bu tarz böyle garip garip olaylar anlatılıyor belgeselde. Ve ondan sonra bir uyarı veriyor size ve uyarı da diyor ki işte hiçbir sorumluluğu biz almıyoruz. Bu filmi işte biz size bulduk. 1979 yılında çünkü birkaç tane böyle ölüm vakası olduktan sonra film kaybolmuş, kaybedilmiş. Daha sonra bir tane kopyası bulunuyor filmin ve bize sunuluyor. Diyor ki işte bir warning uyarısı veriyor. İşte biz bu olacaklardan sorumlu değiliz. Bu filmi izlemek tehlikelidir vesaire vesaire. Ama bunu o kadar güzel bir şekilde yansıtmış ki ilk 10 dakika boyunca full belgesel tadında izlerken bunların hepsini bize anlatıyor ve sen gerçekmiş gibi, yani cidden profesyonelce bir şekilde anlatıldığı için bizlere biz de bir filmi nasıl yani buldunuz moduna giriyoruz. Yani çünkü biz onu beklemiyoruz aslında. Yani filmin biz başında full ya bu belgesel tadında olacak. İşte 1979 yılında işte böyle film çıkmış, böyle böyle olmuş falan filan, bu şekilde hikayeyi uzatacaklar belgesel gibi düşünürken birdenbire biz size bu filmi bulduk. Film burada pat diye önümüze koyunca biz böyle kaldık. <laughs> Kuzen haber izliyorduk. Biz böyle kaldık. Nasıl ya? Nasıl buldunuz? <laughs> Bu bayağı korkunç oldu o sırada. Hiç beklemiyorduk. Ve bir geri sayım falan oluyor o sırada. Sonra pat diye bir tane film giriyor. Böyle eski vibe, eski filmlerin vibe'ını veren bir film ortaya çıkıyor. Ama amatör kamerayla çekilmiş. Amatör kamera değil, pardon. Film çok amatörce çekilmiş. Filtrelerdir ya da ne bileyim direkt o verdiği vibe'dır, insan tiplemeleridir falan böyle hep eski, eski anımsatıyor. Ve bu da sanki filmi biraz daha gerçekmiş gibi kılıyor bize. Yani cidden o yıllarda çekilmiş bir film vibe veriyor.
Filmin konusuna gelecek olursak bir tane kız ve bir tane oğlan, bu ikisi kardeşler. Çocuğun köpeği ölüyor ve sürekli köpeğinin cehenneme gideceğini düşünüyor annesi yüzünden. Çünkü annesi köpeğin cehenneme gidecek, senin köpeğin kötü bir köpekti falan filan diyor. Çocuk da bunun için bayağı üzülüyor, kabuslar görmeye başlıyor. Ve kız karakter yani ablası da köpeğin ruhunu kurtarmak için değişik bir yöntem bulmuş. İşte gidip bir ormanda bir tane çukur kazacaklar. Çukurun işte katmanları var. Ona göre cehenneme doğru giden bir garip bir olay. Çocuk buna inanıyor. Daha sonra kazmaya başlıyorlar. Ve fark ediyorlar ki gerçekten de cehenneme doğru gidiyorlar. Yani o çukuru kazmalarının sebebi aslında oraya köpeğin bir eşyasını koyacak. Yok işte köpek cehennemden çıkacak, cennete gidecek ya saçma sapan bir şey yani aslında. Tabi bunun gerçekleştiğini cidden öğrenince bunlar da korkmaya başlıyor. Ve ondan sonra tabii bu film böyle devam ederken en sonunda tekrar belgesel giriyor ve filmdeki gördüğümüz bazı şeylerin açıklamasını yapıyor film bize. Filmin belgesel kısmında bize açıklamasını yaptığı şey ise filmin başından sonuna kadar bize gösterdiği subliminal mesajlar. Böyle deyince biraz garip geliyor. Evet doğru ama gerçekten de. İzlerken sürekli fark etmeden bir şeyler yiyorsunuz. <laughs> Bir şeyler böyle girip girip gidiyor, bazı semboller, böyle garip garip yazılar falan böyle. Ve hatta bir tane sembol var, onu 178 kere filmde <laughs> görüyormuşuz. Bunu en son belgesel en sonunda da söylüyor yani bize. Hepsinin bir anlamı var. Daha önce zaten böyle hani Google görsellere ya da böyle satanizm içerikli kitaplara, içeriklere falan bakarsanız internetten o sembollerin aslında hepsini görüyorsunuz. Hepsinin aslında bir anlamı var gerçekten. Bize bunu filmi izlerken çaktırmadan sürekli subliminal olarak vermesi inanılmaz garipti. Onun dışında izlerken sürekli bir şey görüp, yani mesela atıyorum filmin başlarında ben bir tane köpek görmüştüm, köpek burnu. Ama onu bize garip bir şekilde öyle bir gösteriyor ki aslında o bir insan kafasıymış gibi duruyor orada. Uzaklaştıkça böyle köpek olduğunu anlıyorsunuz. Bu tarz böyle oynamalar çok fazla yapılmış, kasten yapılmış zaten hepsi bunların. Bu da filmi daha çok korkunç kılıyor. Ama şöyle ki aslına bakarsanız bu filmi en çok korkunç yapan şey filmin başındaki ve sonundaki o belgeseller. Çünkü dediğim gibi onlar o kadar iyi pazarlama stratejisi sunmuşlar ki bize. Onun cidden gerçek olabileceğini düşündürüyor film bize. Tabii ki öyle bir şey yok. Yani <laughs> izleyenler gerçekten ölmüyor. <laughs> Bunun açıklamasını yapmam çok saçma. 24 saati geçti ben izleyeli, ölmedim. Yaşıyorum hala. İzleyebilirsiniz yani siz de. Ama film genel olarak o kadar güzel bir film mi diye sorarsanız hayır. Film o kadar güzel bir film falan değil. Yani o başındaki ve sondaki pazarlama yapılmasa film aslında oldukça sıkıcı bir film. Yani ilk film başlıyor, ilk yarım saati iyi. Hani bir şeyleri çözmeye falan çalışıyorsunuz böyle. Ya da böyle acaba nereden bir şey yiyeceğim gene diyerek geçiriyorsunuz. Ama daha sonra o kadar çok alışıyorsunuz ki buna. Sadece basit, bir düşük bütçeli bir filmmiş gibi geliyor.
Film puanı zaten 10 üzerinden 4.9, oldukça düşük. Ben 5 verdim. Yani 5.1 bile vermem. 5 iyidir. 5 yerindedir. Aynı zamanda bu pazarlama stratejisi olarak da çok zekice bir strateji. Örnek olarak da mesela Blair Witch Project'i verebilirim. Çünkü bilirsiniz ki o filmden sonra böyle sahte kayıp çocuk ilanları falan basılmıştı böyle ormanlarda falan. Ve direkt o filme gönderme olarak yapılmıştı. O da tabii ki The Blair Witch Project'in ününü biraz daha arttırdı. Yani insanları daha çok merak ettirdi. Bu da tam olarak bu sayede bu şekilde yapılan bir film. Tabii Blair Witch Project kadar iyi falan da değil. Onu tavsiye ederim yani onu daha çok tercih ederim. O yüzden bana tekrar soracak olan olursa falan diye direkt ona bu videoyu gönderebileyim diye o kişilere bu videoyu çekmek istedim. Korkulacak bir şey yok. Gayet basit bir film. Yani benim kardeşim falan da mesela izlemeyi çok istiyordu bunu. Bana sordu direkt hikayemde paylaşımda Instagram'da. Dedi ki nasıl film, ben de izlemek istiyorum falan. Dedim izleme. <laughs> Gerek yok yani. O yüzden tavsiye ettiğim bir film falan değil. Bu tarz şeylere inananlar inanmasın. Böyle bir şey yok. Ona bakılırsa The Conjuring'in de başına Based on a True Story yazıyor. O da tamamen yapımcıların uydurması, filmin tutması amacıyla yapılan bir şey. Diyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video size yardımcı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.